İstanbul'un beşinci yüzyılda inşa edilen Karasurlarındaki kapılardan biri Silivrikapı. Tarihçi Süleyman Faruk Göncüoğlu anlatıyor ki bu kapı Bizans İmparatoru ikinci Theodosius zamanında yapılmış. İstanbul surları ve kapıları şehrin tarihi ve sosyal belleğini taşırmış. Osmanlı İstanbul'u fethedince bu kapılara Yeniçeri alametlerini yerleştirmiş. Mesela Silivrikapı'nın üstünde koca bir gürz var. Gürzün hikayesi de hayli ilginç çünkü bu alet savaşta kullanılan ağır bir silah. Bir rivayete göre İdris Pehlivan bu gürzü fetih sırasında kullanmış ve sonra kapıya asılmış. Bugün hala Silivrikapı ve üzerindeki gürz İstanbul'un fethinin sembolü olarak duruyor. Osmanlı zamanında da burası ticaretin önemli kapılarından biriymiş. Şehrin bu tarihi kapıları hala İstanbul'un geçmişini hatırlatan önemli eserler arasında. Bunun gibi içeriklerin devam etmesi için kanalımıza abone olmayı unutmayın.